Haberlerimiz var ve bu internet haberleri e, genellikle çocukların ölümleri üzerine ve altı yaş altındaki çocukların ölümlerini ele alan internet haberleri. Yine aynı şekilde bir dört yaş arasındaki çocukların yaklaşık dörtte biri ev kazalarından kaynaklı olarak hayatını kaybediyor ve daha da fazlası yaralanmış oluyor. E, projenin aslında birden fazla basamağı var ve erken çocukluk e, sürecinin tamamını kapsayan bir proje. Sıfırdan aile eğitimleriyle başlayarak çocuğun gelişimiyle ilgili aileleri bilgilendirdiğimiz bir süreç. E, çünkü gelişimsel özellikleri gereği derinlik, yükseklik gibi, genişlik gibi kavramları çok iyi bilmiyor çocuklar. O yüzden de bir yetişkinin yönlendirmesine ihtiyaç duyuyorlar. Değerlendirme, gelişim değerlendirmesi hem de ev kazalarına yönelik bir bilinçlendirme çalışması e, yapmayı planladık. E, uygulama sürecinden kısaca bahsetmem gerekirse birazdan daha detaylı adım adım gideceğim. E, değerlendirmelerimiz her çocuk için otuz dakika sürecek ortalama. Daha, e, onlar da seve seve bu çalışmaya katılmak istediklerini söylediler. Testlerinin iyi bir çalışmada kullanılacağını düşündükleri için. E, ilk olayla karşılaştıklarında nasıl müdahale edebileceklerine ilişkin kısa bilgiler var. Ama elbette e, o anda insan ne yapacağını bilemeyebilir. E, bu da e, bizim afişimiz. Örnek olarak Piri Mahallesi yazdık ama buradaki babalar olabilir ya da işte hani, e, ulaşmakta yine mahalleye e, zorlanan kişiler olabilir. Demenizi isteyeceğiz. E, bu alan nasıl bir alan? Küçük bir odaya ihtiyacımız var. Uyaran çeşitliliğinin az olduğu bir alan. Buraya gelinebilir. E, ama onun dışında e, diğer mahallelerimiz de bize bir alan belirleme konusunda yardımcı olabilirlerse olabildiğince hızlı bir şekilde projeyi başlatabilmiş oluruz.
Bu ilginizden dolayı çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Siz başlayın, biz de size e, azalarımızı.
Çocuğun bir tanesi şeker kaçmış, Heimlich manevrasıyla onu kurtardım. Hani gerçekten çok faydalı. Hani bizler de eğitim alarak anne babalar da sizlerin eğitimleriyle bilgili olur. Hem kendi çocuklarına hem ihtiyacı olan insanlara.
Biz aslında mahallelerde muhtarlar olarak bir zemin hazırlayıp sizlerin seminer tarzında bütün insanları, bütün o mahalledeki her bir bireyi elbette ki o gücümüz var, insanları davet etme gibi bir e, sorumluluğumuz da var.
Harika olur.
Kapı kapı çalıp broşürleri elden de dağıtabiliriz.
Yeterli sayıda muhtarın basımı yapıldı. Her haneye başkanımız dedi ki her haneye girecek.
Evet, evet, o broşürleri e, mahalle muhtarlarına bırakın.